Abla? Ne? Tamam tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Babam annemin karşı apartmana taşınmış. Annem çok fena durumdaymış. Onur hemen gitmemiz lazım.
Ha gelin gelin gelin. Gelin gel 17 numara yavaş yavaş.
Nasıl ya? Ay taşınıyor bu.
Ha, nihayet geldiler kazasız belasız. Almanya'dan <laughs> geliyorlar.
Hallerine hareketlerine bak işgüzar.
Çabuk çabuk çabuk. İkinci kat yavaş. Aman kıymetlidir benim eşyalarım.
Ay evet galiba taşınıyor ya.
Galibası falan yok. Gerçekten taşınıyor. Hep oraya gidiyor eşyalar.
Taşınıyor, eve taşınıyor. Zaten otel köşelerinde yatacak adam değildi benim abim.
Senin abinin acaba yatacak yeri var mı? Emekli zebani kılıklı herif.
Anneciğim.
Şuraya, şuraya. Şuraya, şuraya.
Annem ne olur bak tansiyonun çıkacak ne olur ya. Kolonya ver kolonya hadi.
Ver yelpaze ver bir şey verin bana. Ver, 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 ver. Anneciğim. İnanamıyorum ya, inanamıyorum, inanamıyorum yani.
Yani hani ne bileyim anne belki günlük kiralamıştır kayınbabam.
Kayınbaban değil o. Kayıp baba. Bunlara bile babalık yapamadı da senin ne ara kayınbaban oldu bu adam?
Anne. Bir dakika siz durun orada. Anne.
Oraya, kolinin üstüne.
Ay vallahi kervan kervan eşya geliyor buradan. Allah'ım bayağı taşınıyor ciddi ciddi.
Vallahi bu koliler akşama kadar bitmez. Çabuk olun. Of.
Allah'ım bu bir kabus olsun ne olur. Hep beraber ailece rüya görüyor olalım ne olur. Şöyle bir kapıyı şöyle bir açayım.
Anneciğim ne rüya ne kabus. Babam komşu oluyor bize.
Anne.
Gel anneciğim gel.
Allah'ım Allah'ım elimize yıldırım düştü.
Oley artık sık sık Niko'yu göreceğim. Niko'ya gideceğim.
Isırır yavrum ne olur yapma.
Anne niye ısırsın ya? Evcil köpek ısırır mı?
Hı.
Allah.
Köpek demiyorum zaten ben. Dedesi ısırır. Ay dede, dede, dede değil dede. Yok. Dede dede. Allah kahretsin. Bak hiç istemediğin o tam evinin önünde bitermiş. Olacak şey mi bu? Olacak şey mi bu? Yani koskoca İstanbul'da geldi böyle böyle tam karşımıza yerleşti. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Bu senden mi çıktı bu kız?
Songül ablacığım, abimin eski semti, bildiği ettiği yer. Hem size de yakın olayım diyerekten... Ben şey yapayım, çaylarımızı tazeleyeyim.
Ben senin
Yeni bardak
Annem, annem, annem ne olur annem, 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 canım annem, annem, annem tamam.
Ay, arkamdan destek verin.
Anne.
Anne, Allah aşkına biraz perdeyi camı falan açalım. Bak öldük burada sıcaktan ya.
Sıcak falan değil ki ayol. Karanlık da değil. Gayet güzel gidiyoruz işte. Ben açtırmam Lale. Adam kasap kedisi gibi böyle cama yapışmış durumda.
Anne emin misin? Belki bir tanıdığı falan vardır, uğramıştır.
Hayır. Gözümle gördüm onu. Taşınıyor resmen, taşındı.
Gitmemiş yani.
Gitmemiş.
Ay yok. Yok ablacığım. Vallahi gitmemiş, billahi gitmemiş.
Ben size söylemiştim, gitmez demiştim.
Kalmayacak o. O gidecek. O kalmış rolü yapıyor. O sorumsuz adamdır. Sen bilmiyorsun ama ben gayet iyi bilirim. <laughs> O efendime söyleyeyim evi bir türlü yakar, dikkatsizlikten gider. Kirasını ödemez, gider. Evi su basar, gider. Eli kulağındadır. Üzülmüyorum yani ben sizin gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.